Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun başlığı beş yüz x Gates of Olympus, tek çevirme ile dev kazanç ve sizlere hem bu oyunda hem de genel olarak online kasinoda nasıl daha bilinçli ve kazançlı oynayabileceğinizi anlatacağım. Burada yedi Slots adlı Türk online casinosunda gerçek oyun deneyimini göreceğiz ve aynı zamanda bazı stratejilerden bahsedeceğiz. Eğer siz de oynamak isterseniz, videonun hemen altında gerekli bağlantıyı bulabilirsiniz. Öncelikle şunu söylemek lazım. Online kasinoda kazanmak tamamen şansa bağlı gibi görünse de, aslında doğru bir oyun stratejisi ve bütçe yönetimiyle çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Örneğin Gates of Olympus oyununda çarpanların nasıl çalıştığını bilmek, hangi anlarda daha yüksek bahis yapmanın mantıklı olduğunu anlamak size avantaj sağlayabilir. beş yüz x gibi devasa çarpanlar tek bir çevirme ile sizi ciddi kazanca ulaştırabilir. Ancak unutmayın, her zaman kontrollü oynamak ve limitlerinizi bilmek en önemli noktadır. yedi Slots gibi güvenilir platformlarda oynamanın bir diğer artısı, oyunların lisanslı olması ve kazandığınız zaman ödemelerin hızlı yapılmasıdır. Oyuna başlamadan önce küçük bahislerle ısınma turları yapmak, oyunun dinamiğini anlamak için çok faydalı bir yöntemdir. Ardından belirli bir stratejiyle oyuna devam etmek, kazanma ihtimalinizi artırır. Mesela bazı oyuncular düşük bahislerle başlayıp, birkaç tur kaybettikten sonra bahsi kademeli olarak yükseltmeyi tercih eder. Bu yöntem doğru zamanda yüksek kazanç getirebilir. Bunun yanında, oyun sırasında sabırlı olmak çok önemlidir. Birçok oyuncu birkaç turda kazanç elde edemediğinde aceleyle yüksek bahisler yapar ve kısa sürede bakiyesini tüketir. Oysa doğru olan, her zaman belli bir bütçe çerçevesinde, planlı bir şekilde oyuna devam etmektir. Unutmayın ki, Gates of Olympus gibi oyunlar sabır isteyen slotlardır. Çarpanların ne zaman geleceğini kimse bilemez, fakat sabırlı olan oyuncular çoğu zaman ödülünü alır. Videoda göreceğiniz gibi, tek bir spin ile beş yüz x çarpan yakalamak gerçekten muazzam bir deneyim. Siz de bu heyecanı yaşamak isterseniz, bağlantıya tıklayıp yedi Slots üzerinden oyuna hemen başlayabilirsiniz. Burada hem bonus avantajları var hem de Türk oyunculara özel ödeme yöntemleri mevcut. Şimdi size küçük bir öneri daha. Oynarken mutlaka kazanma ve kaybetme limitleri belirleyin. Örneğin belli bir miktar kazandığınızda oyunu bırakmak, kayıplarınızı ise belirlenen sınırın ötesine taşımamak sizi her zaman daha karlı yapar. Bu sadece şans oyunlarında değil, her tür oyun stratejisinde geçerli bir prensiptir. Son olarak şunu hatırlatayım. Online kasinoda eğlenceyi ön planda tutmak gerekir. Eğer bu heyecanı yaşamak, Gates of Olympus'un beş yüz x kazancını kendi gözlerinizle görmek isterseniz, açıklamadaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. yedi Slots güvenli, hızlı ve Türkiye'de oyuncular için uygun bir platform sunuyor. Hazırsanız, şimdi gelin hep birlikte izleyelim. beş yüz x Gates of Olympus, tek çevirme ile dev kazanç nasıl gerçekleşti? Stratejiler oyuna nasıl yön verdi? Bunları birlikte görelim.